Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir haberim var. zombirock tekrardan geri açıldı ve sizlere nasıl kurulacağını ve nasıl tekrardan Türkçe haline getirilir onu göstereceğim. İşlemler oldukça basit. Aşağı attığım iki tane linki yaptıktan sonra ve benim adımlarımı izledikten sonra oyuna rahat bir şekilde girip oynayabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar aşağı atacağım linkten ilk başta giriş yapacaksınız. Hemen o linkimizi açalım. Evet arkadaşlar, linkleri açtım. Ben de şu an indik olduğu için bastım, direkt zaten indirecek. Burada da ses dosyamız var arkadaşlar. Bunların ikisini aşağı atacağım ben sizlere. Bu iki ses dosyasını da iki dosyayı da indireceksiniz ve işlemlere geçeceğiz. İlk başta oyunu indirdiğiniz zaman bu şekilde bir dosya gelecek. Hemen şuraya gelelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir dosya gelecek. Bunu masa üstüne çıkartacaksınız. Masa üstüne çıkarttığınız zaman gördüğünüz gibi zaten şurada hemen göstereyim. Buraya geliyor. Ben de bunu arkadaşlar bunun içinden çıkarttım. Bunu buraya kısa yolunu oluşturup şey yaptım. İngilizce kullanmak istiyorsanız İngilizce olan bat klasörünü, e, Türkçe kullanmak istiyorsanız zaten P B B'yi çalıştır nokta bat klasörünü kullanmanız gerekiyor. Şimdi indirdiğimiz ses dosyasıyla nasıl e, bunu Türkçe yaparız onu göstereceğim. E, dosyayı indirdikten sonra zaten buraya geliyor. Nerede o, hemen bulalım. Buraya geliyor arkadaşlar, bunu data klasörüne atıyorsunuz. Ben zaten attım. Gerek yok buraya atma. Bunu atacaksınız. Hedefteki dosyayı değiştir diyeceksiniz. Bu kadar. Eğer sesli anlamadıysanız ben donanım arşivi foruma da bir tane konu açtım. Onun linkini de aşağı bırakacağım. Orada da adımları gösteriyorum. Oldukça basit zaten işlem. İndiriyorsunuz. Klasörden çıkartıyorsunuz. Ses dosyasını data data atıyorsunuz. Hemen oyuna da gireyim. İnanmayan arkadaşlar olacaktır. Hemen bir oyuna da bakalım. Sizlere gö- göstereyim arkadaşlar. Şu an ekrana oyunu veriyor mu bilmiyorum ama umarım veriyordur. Bu şekilde gördüğünüz gibi şu anda gözüküyor mu bilmiyorum ama umarım gözüküyordur. Gördüğünüz gibi oyundayım dostlar. Buradan bir sunucuda yetmiş kişi var mesela. Bunda, bunda da yetmiş bir kişi var. Bunda elli iki kişi var. Bunda otuz yedi kişi var. Gördüğünüz gibi sunucular dolu arkadaşlar. Yani e, online'ı var oyunun. Girip oynayabilirsiniz. Tabi bu ilk haftası olduğu için ufak tefek bug'lar var. Bunlar çözülene kadar beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere.